Arkadaşlar merhaba. Dünkü videoda Suriyeliler konusuna biraz ucundan acık değinmiştim ama Suriyeli, Suriyeliler konusuyla ilgili bir şeyi eklemem gerekiyordu. Neydi biliyor musunuz? Hep Suriyelilerin olumsuzluklarını konuştuk. Suriyelilerin yaptığı bir takım saldırıları konuştuk ama Suriyelilere karşı da bir saldırı söz konusu biliyorsunuz. Birkaç ay önce zannedersem İzmir'deydi. İzmir'de Suriyeli bir gencin kaldığı ev yakılmış, kundaklanmış ve Suriyeli bir genç yaşamını yitirmişti. Yani katledilmişti. O yüzden sadece olaya tek taraflı bakmamak lazım diye anımsatmak istiyorum ve videoya bu anımsatmayla başladım. Arkadaşlar biliyorsunuz Enes Kara yaşamına son verdi, intihar etti. Babasının yaptığı açıklamalar vardı ki inanılmaz açıklama. Bununla ilgili aslında ben çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Tweetler var arkadaşlar. Gerçekten bazı tweetler birçok şeyi özetlemeye yetiyor. Ben size o konuyla ilgili tweetleri okumak istiyorum. Viesil kullanıcısı paylaşmış. Demiş ki intihar eden gencin babası kimseden şikayetçi olmayacağız demiş. Kimden şikayetçi olacaksın? Suçlu sensin zaten demiş Viesli. Hiç üstüne alınmamış, hiç ne yaptım ben dememiş. Kendini suçlamadığı gibi cemaat suçlanır diye de ödü kopuyor. Ne biçim insan bunlar diye eklemiş. Cemil Kılıç, ilahiyatçı kendisi biliyorsunuz. Tarikat ve cemaat yurtları kapatılsın demiş. Murat Ağırel de bununla ilgili bir tweet atmış. Tarikat ve cemaatler kapatılsın. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bununla ilgili bir anket düzenleyeyim. Cemaatler ve tarikatlar kapatılsın. Gerçi bu dönemde kim neyi kapatacak? Çünkü bunlar özellikle AK Parti döneminde daha çok yaygınlaştı, daha çok çoğaldı arkadaşlar. Cemaat ve tarikatlar. Oysa ki AK Parti teşkilatının, AK Parti'nin cemaatlerden, daha doğrusu cemaatten, Fethullah Gülen cemaatinden dili en çok yanan, canı en çok yanan parti kendisi. Ama hala bir takım cemaatlerden, bir takım tarikatlardan, tahrikat diyorum bazen ben bunlara ya, tarikatlardan medet umuyor. Ve babası bakın evladı yaşamını yitirmiş, yaşamına son vermiş. Onunla ilgili videolar paylaştı. Ölmeden önce, yaşamına son vermeden önce Enes Kara, babası Mehmet Kara sanki oğlu vefat etmemiş, yaşamını yitirmemiş. O kadar olağan, o kadar normal karşılamış ki cemaati suçlamıyor. Aslında tıpkı o Twitter kullanıcısının söylediği gibi asıl suçlu o baba. Ya evladın yaşamına son vermiş. Belli ki sıkıntıları varmış. Belli ki onu yolladınız, yollamakta oraya mecbur bıraktığınız evladınız, canınız, ciğeriniz rahat ve huzurlu değilmiş ve onun ölümüne sebep, onun ölümüne sebep olan biri varsa işte o baba Mehmet Kara.
Kim yargılayacak? Kim hesap soracak? Ve cemaatler, tarikat, tarikatlar kapatılsın mı? Evet, kapatılsın. Cemaatler, tarikatlar kapatılsın da kim kapatacak? Öyle bir irade, öyle bir kudret var mı? Çünkü bugün AK Parti iktidarı ve Recep Tayyip Erdoğan iktidarı varlığını onlara borçlu. Onlara borçlu diyorum çünkü oradan gelen oylar ve o tarikatlar, o cemaatler iktidardan nasıl nemalandıklarını, nasıl palazlandıklarını hepimiz biliyoruz. Defalarca yazıldı, çizildi arkadaşlar. Ve Mustafa Destici çıktı, bir konuşma yaptı. Şu konuşmayı bir dinleyelim mi ya? Biraz dinleyelim bakalım. Biraz yani garip bir durum ama dinleyelim arkadaşlar. Ne diyor Mustafa Destici?
Tasarrufa dikkat ediyorum. Yani ben gidip kasaba yüz lira verip et almıyorum. Gidiyorum kuzuyu kestiriyorum ya da toplu bir hayvanı oradan parçalayıp alıyorum. E şimdi buna kadar dikkat ediyorum. Buna herkes dikkat edebilir ama
Of of. Arkadaşlar, siz bir inek, bir kuzu, koç ya da alıp kesip onu dolabınızda saklayabilecek güce, kudrete sahip misiniz arkadaşlar? Hı? Ama Mustafa Destici herkesi kendin gibi, kendisi gibi zannediyor. Hı. Bununla ilgili çok güzel bir tweet gördüm arkadaşlar. Onu okumak istiyorum. Burak Yıldırım, kendisi siyaset bilimcisi, demiş ki fakir vatandaşlara önerim. Marketten gidip litresi on liraya süt almayın. Örneğin ben tasarruf olsun diye iki tane inek aldım. <laughs> Her akşam ineklerden süt sağıyorum. Çok ucuza geliyor. Tasarruf ediyorum. Siz de tasarruf edin diye öneride bulun. Yani dalga geçmiş. Yani trollemiş. Tiye almış Mustafa Destici'yi. Ya hakikaten öyle. Al abi iki tane inek. Bir tane bir tane iki tane alma. Bir tane koy bahçene, bağla bahçene, otunu ver, suyunu ver, sütünü sağ. Su, yani süt masrafından kurtulmuş olursun. Ama saman ve su masrafı var. Hı? Onlar da gider. Onlar ne olacak? Dalga geçiyorlar. Bakın, iktidar partisi ve yanaşmaları hepimizle dalga geçiyor arkadaşlar. Sadece o değil. Mesela Devlet Bahçeli'nin yaptığı bir açıklama var arkadaşlar. O da ayrı bir ayrı bir bomba. Bakın, kendine muhabir Hasan paylaşmış kendi grubundan. Bahçeli demiş ki Bülent Ecevit'i bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı dış güçler, o zaman Ecevit'i devirmek için uğraşmış. Şimdi de Recep Tayyip Erdoğan'la uğraşıyormuş. Kendine muhabir Hasan da demiş ki adama sorarlar. Evet, sorarlar. Madem dış güçlerin amacı Ecevit'i devirmekti, neden hükümete sahip çıkmak yerine erken seçim isteyip hükümeti yıktın diye sormuş Hasan. Çok güzel bir soru. Madem o günkü ekonomik şartlarda erken seçim istediniz, bugün neden sandıktan korkuyorsunuz diye sormuş kendine muhabir Hasan. Çok güzel, çok şahane, cuk diye bir soru. İyi de bu sorunun muhatabı kim? Devlet Bahçeli. Mustafa Destici'nin yaptığı açıklamalara bak. Hı? <laughs> Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalara bak. Ve bir de yandan iktidara yanaşan, yamanan biri var. Hı?
Perin Doğuçek. Yani sizin bildiğiniz ismin, ismiyle Doğu Perinçek. Ben ona Derin Poğuçek diyorum. Bakın Derin Poğuçek ona göre. Bir tweet daha okuyacağım arkadaşlar size. Deniz Yavuz Yılmaz, yirmi yedinci dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Bu Zafer Havaalanı ile ilgili bir istatistik, bir bilgi, aslında bilgi bu, istatistik değil ama son verileri açıklamış, yazmış, Twitter'dan paylaşmış. Diyor ki AK Parti'nin Zafer Havalimanı'ndaki iki bin yirmi bir yılı zarar karnesi çıktı, açıklandı. Garanti edilen yolcu sayısı bir milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz otuz üç. Bakın arkadaşlar, Zafer Havaalanı nerede? Kütahya'da. Kütahya Havaalanı'na garanti edilen yolcu sayısı arkadaşlar bir milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz otuz üç. Peki bunca zaman içerisinde havaalanı açıldı. Bunca zaman içerisinde kaç yolcu gitmiş, uçmuş, gelmiş? Sıkı durun. Müthiş bir rakam. on bir bin yüz otuz bir. Hata payı yüz doksan dokuz. Garanti ödemesi gereken hepimizin cebinden çıkan rakam altı milyon dokuz yüz otuz sekiz bin yedi yüz kırk sekiz avro, euro. Senin benim cebimden çıkan para arkadaşlar. Bunu garanti eden kim? AK Parti hükümeti. Diyor ki AK Parti hükümeti havaalanı yapan müteahhite, sana bir milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz otuz üç yolcu garantisi veriyorum. Ama tabii <laughs> Kütahya'dan kim uçacak gidecek abi? Kütahyalı o kadar zengin mi? Bu. Kütahyalı o kadar zengin mi uçağa binecek? Nereye gidecek ki Kütahya'dan? Kütahya'ya o tabii yapılan masraf, havaalanı için yapılan inşaata harcanan paralar ayrı mesele. Hata payı yüzde doksan dokuz, garanti ödemesi altı milyon dokuz yüz otuz sekiz bin yedi yüz kırk sekiz euro, avro. Senin benim cebimden çıkan para. Kaynak Sayıştay. Sayıştay'dan kaynak vermiş. Kim? Deniz Yavuz Yılmaz, yirmi yedinci dönem C H P, C H P milletvekili. Bunu paylaşmış arkadaşlar. Şimdi sormak gerekiyor. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Nereye gidiyoruz? Ne oluyoruz? Ülkemizin geldiği durum, düştüğümüz durum bu. İnsanlar, gencecik insanlar yaşamını yitiriyor. Suriyelilerle Türkler birbirine girme aşamasına gelmiş. Birileri vücudumuzda oluşan bu yaraları kaşıyor. Belli ki kaşıyor. Ne demiştim dünkü videoda arkadaşlar? Eğer siz güçlü olmazsanız, sağlıklı olmazsanız, tıpkı Recep Tayyip Erdoğan'ın yıllar yıllar önce dediği gibi arkadaşlar, siz güçlü, sağlam, sağlıklı olmazsanız birileri gelir o sağlıklı olmayan noktalarınızı, yumuşak karnınızı kaşır. Biz de şu anda onu yaşıyoruz. Elbette ki dış güçler, her ülkenin dış güçleri var. Ama o dış güçlere fırsat verecek olan senin beceriksiz yönetici, senin beceriksiz, basiretsiz siyasetçilerin. Onların basiretsizliği ve beceriksizliği bizim şu anda yaşadığımız sorunların bir numaralı müsebbibi, yani sorumlularıdır. Biz bunlarla uğraşırken Amerika'da bilim insanları, tıpla ilgilenen bilim insanları Domuzdan genetiği değiştirilmiş domuz kalbini insan kalbine takmışlar. elli yedi yaşındaki bir hastayı sağlığına kavuşturmuşlar. Bakın domuz, domuzdan söz ediyorum. E bizim ulemalar, bizim din adamları mesela Cübbeli, Hazreti Cübbeli ya da Zübbeli mi demem lazım? Hazreti Zübbeli çıkmış demiş ki kesinlikle olmaz. Kılını dahi dokunamazsın. Arkadaş, domuzu yemek haram. Domuza dokunmak, domuzun tırnağıyla ya da şuyla buyla bir şeyler yapmak haram değil. Bir örnek vereceğim. Belki de önceki videolarımda anımsattım arkadaşlar, bilmiyorum ama halamın damadı fırça işiyle ilgileniyor arkadaşlar. İlgileniyordu, artık emekli oldu kendisi. Kendisi aynı zamanda çok mütedeyyin, çok Müslüman bir arkadaşlar. Aynı zamanda benim biraz da bacanağım olur. Sonuçta halamın damadı, halamın kızının kocası. Çalıştığı atölyeye gitmiştim bir zamanlar. Yıllar yıllar önce oluyor bu mevzu. Fırça yapıyordu. Yaptığı fırçaları aldım, biraz dokundum böyle, dedim. Aa dedim, bu fırçanın kılları ne kadar sert böyle. Nedir dedim, ne kılı bu? Domuz kılı dedi. <laughs> Nasıl dedim? Domuz haram değil mi? Olur mu dedi. Domuz niye? Domuzu yemek haram dedi. Fırçayı yapabilirsin, işte şunu bunu yapabilirsin. Domuz kılı haram değil, yemek haram. Ve çok doğru söylemişti. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Domuzu yemek, tüketmek haram. Yani dinen haram. Domuza dokunmak, domuzun kılıyla bir şey yapmak, kulağıyla, tırnağıyla, yani atıyorum biraz abartıyorum. O haram olan sadece yemek. Ve Sayın Cübbeli'ye de bunu söylemek lazım arkadaşlar. Sayın Cübbeli, ey Sayın Cübbeli, sana domuzu ye demiyorlar. Vücuduna takıyorsun. Ha diyeceksin ki işte açıyorlar, içine koyuyorlar. Ve arkadaş, insan sağlığıysa söz konusu yapacaksın. Domuz kapakçığını takıyorlardı önceden bildiğim kadarıyla ama bu son teknoloji domuzun genetiğiyle oynamışlar. İnsana yakın bir hale getirmişler. Muhtemelen bilim adamları, Amerikalı bilim adamları, tıpla ilgilenen bilim insanları böyle bir teknoloji geliştirmişler ve insanı sağlığa kavuşturmuşlar. Kalbini değiştirmişler. Yememiş o adam. Domuzun kalbini alıp insanın içine koymuş. Şimdi Allah göstermesin, yarın öbür gün Sayın Hazreti Züppeli, şey pardon Cübbeli yarın öbür gün kalbinden rahatsız oldu ve böyle bir imkan doğdu. Ne diyecek? Bana domuz kalbi takmayın, ben gebermek yani ölmek mi istiyorum diyecek. Ya ne denir bilemiyorum arkadaşlar. Akıldan, düşünceden, bilimden bu kadar uzak bir kitle, bu kadar uzak bir toplum nasıl ileriye gidecek? Nasıl Mars'a roketler oraya buraya uzaya <laughs> açılacak? Açıkçası aklım almıyor. Size de garip gelmiyor mu arkadaşlar? İlginç değil mi? Cübbeli, belki diyeceksiniz ki ya işte Cübbeli ya ciddiye almaya gerek yok ama onun dediklerini referans alan çok sayıda insan var bu ülkede. Ve bunu da eklemeyi kendime görev biliyorum. Tekrar anımsatıyorum arkadaşlar. Domuzu yemek haram. Yemek. E ama içkiyle içmek haram. İçiyorsun. Hı?
Bununla ilgili bir anım var arkadaşlar, hiç unutmuyorum. Gazetecilik yaptığım yıllarda birlikte çalıştığımız departmanda bir abimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Rahmetli oldu, kendinin ismini vermeyeyim. üç yüz altmış beş günün hemen her günü içerdi. Sadece Ramazan ayına girdiğimizde içkiyi keserdi. Neden? Haram derdi. Ayrıca şeye gittiğim zaman, deplasmanlara falan gittiğim zaman, yurt dışına gittiğimizde domuz eti olup olmadığına bakardı. Domuz eti ise yemezdi ama içki içerdi, şarap içerdi. Sanki domuz yemek içki içmekten daha az sevapmış ya da daha az harammış gibi. Böyle insanlar var etrafımızda. Anadolu'daki bu Müslümanlık anlayışı maalesef böyle namaz kılmaz, oruç tutmaz, içkisini içer, affedersin yapar, denk geldiği zaman yapar ama domuz asla, katiyen yemez. Bu ikiyüzlülük, bu riyakarlık, bu sadece kendini kandırmaktan başka bir şey değil arkadaşlar. Sen istediğin kadar sabaha kadar namaz kıl. Ne diyordu hani bir söz vardı ya, domuzu haram diye yemediler ama haramı domuz gibi yediler diye bir söz var ya. Heh, aynen durum bundan ibaret arkadaşlar. Neyse, bugünlük, bu akşamlık benden bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek umuduyla. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.